Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Oğlum o iki golemle bizi döverler lan. Bombacı geliyor lan. Adam bomba atıyor. Bak lan.
Bu dünyada savaşma mantığı olmadığı için yani dediğiniz saçma oluyor biraz.
You have to defeat the piglins attacking the village.
Bilmiyorlar bunlar savaşmayı.
Bilmiyor abi, baksana villager'lar.
We can't allow them to gain any ground.
Salak saçma dolaşıyor.
Ne oluyor lan? Bahadır hoş geldin kanka. Piglinler halledildi. Diğer köy herhalde. Açtım sandığı.
The villagers are peaceful, but want to help where they
Oo.
Prismarin keşfettim.
can. As gratitude, you can count on their resourcefulness to keep you in the fight.
Bu da güzel.
They'll keep gathering materials for you while you're out saving the day.
The piglins are rallying on the outskirts of the village. I think another attack is on the way. Better build up some defenses while there's still time.
Ben duvarı hallediyorum.
Ben de okçu kulesi koyuyorum.
Arrow towers will work well to defend this village.
Tamam. Okçu kulesi bitsin hele bir. Bitti.
Carpentry'nin şey yaparsanız Carpentry'den bonus alıyorlar bu arada.
You need to get some defenses up around the village.
Haberiniz olsun.
Kanka o duvar bir tık sıkıntılı olmamış mı ya? Ha Bahadır'ım.
Neresi? Tam olarak ne sıkıntı olmuş?
Kanka bir tane bina dışarıda kalmamış mı sanki?
There's still some time to gather up resources if you're getting low.
Ne bir tane bina dışarıda lan?
But be quick.
Oğlum oraya yetecek mi malzeme? Ha bitti malzeme, birazdan bitecek.
Malzeme topluyorum abi ben devamlı.
Da biter oraya. Küçük kale yaptım mı bitiyor. Ben iç kale olarak yaptım onu kanka. Orada.
Abicim ben malzeme topluyorum devamlı.
Ben şu an iç kale surundan
Sen
Müco malzemede ya şu an kardeşim.
çekiyorum.
sur çek. Bu arada siz malzeme yaratıklarını bak wisp'leri
Tamam. Tamam.
The piglins are close.
ellemeyin. Ben wisp'lerle hallediyorum.
Don't forget, your golem friends want to help too.
Siz sadece build yapın. Build wisp'lerini elleyin. Şeyleri ellemeyin. Malzeme ben topluyorum devamlı.
Yavrucuğum ben amacım o değil. İki sur çekiyorum. Bir dışa bir içe.
They're almost here.
Yani iç
Oh, I
Tamam anladım da.
sur dış sur.
can't watch this.
Önce dışa çekmen <laughs> lazım. Olay orada.
Ben
Önce dışa çekerim de hepsine malzeme yetmez.
Hemen saldırmayacaklar ya kanka.
Tek şehri kurtaracağız. Ya tamam işte tek köyü kurtaracağız diyorsanız
The piglins are here. Brace yourself, hero.
onu bilmem.
Ananı geliyorlar. Herhalde.
Geliyorlar, daha duvar bitmedi.
More piglins approaching!
Duvar önemli değil ya. Okçu kulelerini koydunuz mu? Olay orada.
3 tane 4 tane.
Hayır.
The piglins will attack from all sides,
Daha duvar çekiyor.
Okçu kulelerini önce koysana arkadaşım.
so be sure to check your compass to see where they're coming from.
Duvar önemsiz.
Lan okçu kuleni öldürüyorlar ki.
Yok sen taş adamları çekip beklersen etrafında okçular hallediyor onları.
Vallahi bilmiyorum.
Hani sen şey yapmayacaksın kanka bak.
Sabah ben 7'ye kadar kalktığımda anasını ağlattı.
Bahadır sen bırakmayacaksın tek başına.
Heh.
Hani savaşıyor ya orada okçu kulesi. Duvarı yoksa sen koruyacaksın.
Tamam da işte koruyamıyorsun işte bir yerden sonra, onu diyorum.
Koruyabiliyorsun, koruyabiliyorsun. Ben oynadım abi tek başıma. Koruyabiliyorsun amına koyayım.
Vallahi ben 7'ye kadar geldiğimde bana tek atıyordu bombacılar. Fidandan. 2-3 atıyordu.
Kardeşim. Tek başıma ben burada 3 grup parçaladım ya.
Ya Mabik yapar halleder ya. Vallahi Mabik yapar. Bahadır ağlıyor.
Bahadır fazla
Tamam.
It's the piglins!
arıyor.
Hurry, the villagers need your help right now.
Tamam tamam. Hep aynısı oluyor. Hep aynısı oluyor.
Tamam kanka bu campaign ama hani
Ağlayarak ağlayarak öleceğim kardeşim. Bırak sen. Karışma bana.
Tamam haklısınız. Tamam siz haklısınız. Siz nedir ejderine bile elinizle döversiniz.
You're doing great. Just a little longer and you've got this.
Tamam haklısınız.
Lan ağlayarak öleceğim, sen karışma diyor.
More piglins!
Nerede? Kanka.
Kapı lazım değil mi buraya?
More Piglins de nerede lan? Kapı lazım bir yere. Kardeşim. Nerede bu piglingler?
<laughs> kapı yapmadınız mı?
Kapıyı unuttum, Allah Allah. Ne var? Kapıyı ne bileyim, Mami çekmiş buraya kadar. Ben de kapı gerek yok dedik herhalde.
Ya bir tane yaptım.
Oğlum bir tane kapı yeter mi ya?
Niye? Niye yetmesin? Allah Allah.
Gelin lan.
<laughs>
Diğer piglinler nerede?
Burada burada.
Lan ora nere biliyor musun ki? Bana burada diyor.
Buraya
Geldim.
The attack is over, but some piglins remain.
diğer ne yapıyor bu sırada? Köyler.
Ben taşın anasını sikmiş olabilirim ya.
Ya köylülerin kendisi keyfine bakıyor. Efendim. Hı hı.
The villagers are thrilled that you defended their fountain. They've put some extra resources in the chest for you as a special thank you.
Evet.
You are doing
Bahadır şu arayı
Bence
well, but piglins do not give up easily.
doldurursan sevinirim.
biz bu kadar sur çekeceğimize gidip kule yapsaydık ya daha çok.
Even now, they prepare an attack upon another of our villages.
Benim eski serafım gelsen anlayacaksın neden sana kule yap dediğimi.
But this time we have the advantage. If you can shut down the piglin outposts surrounding the village, we might be able to push back this invasion.
Abi ben dedim kule yap, küçük bir sur çekiyorum ben çekirdeğe. Kule yapıyordum.
Bağırma bir dur, bir dur bağırma.
Siz dediniz ki hadi
Abi çekirdeğe saldırmıyorlar direkt. Bahadır. Direkt çekirdeğe saldırmıyorlar. Villager'ları dövmeye çalışıyorlar.
kule koyarsan saldırıyorlar.
Hayır, hayır, villager'ları dövmeye çalışıyorlar.
Yok.
Kampanyada farklı.
Ha, onu bilmiyorum.
Campaign'i farklı.
Vallahi Bahadır full istiyorsan burayı kuleye çevirek abi. Hani malzeme var. Okçu kulesi için ne istiyor?
Taş istiyor. Taş
50 tane taş falan istiyor. Var mı malzeme?
35 taş 35 şey istiyor.
Heh.
Odun istiyor.
Tam taşı nereden topluyoruz abi?
Taşı topluyorsun işte taştan hani taşı alıyor <laughs> Wisp'ler. Ben şu an otomatik topluyorum da Wisp'lerin işi bitmedi.
Tepecikler var ya, küçük taş tepecikler.
Birazdan biter. Taş bulursanız taş atın. Burada taş yok ya. Benim olduğum yerde hep odun var. Orada var mı taş?
Da var 1-2 topluyorum.
1-2 değil ya.
Piglin karakolunu yok et mi?
100, 200 tane olması lazım. O bu ne?
3 Piglin karakolu varmış, yok et diyor. Nerede? Ben gidiyorum abi yok etmeye.
Oo, Gedir ele bir tane çocuk buldum. Toplayıcı çocuk buldum. Sandıklar var bu arada dünyada. Onlarla upgrade alıyorsun. Çocuk hani Wisp'lerin sayısı artıyor falan. O şekilde.
Ama ben oraya buraya atıyorum abi. Sonra piglinlerin oraya doğru gidiyorum şu an. Oo bir dakika, bir şey oldu. Niye hızlandık lan? Ben niye hızlandım abi? Bu kadar. Arı mı soktu beni, ne oldu?
Yok. Otlar var ya, otların içine dalınca hızlanıyor.
Ha, wheat'lerin içine dalınca hızlanıyorsun aynen.
Evet.
Ha arada güya at oradan bir şeyler yiyip de şey yapıyor, koşturuyor gibi mi?
Aynen. Bu salıyor.
Aynen aynen. Mantar var. Mantara basarsan da zıplama özellik kazanıyor. <laughs> Yükseğe zıplıyor.
O şey aynen zıplamayı artıyor.
Hüe diye zıplıyor böyle. <laughs> Kafa yapmış gibi.
Abi ben buraya savaşa gidiyorum. Ha soru işareti var şurada. Soru işaretine mi gideyim önce, savaşa mı gideyim?
Kale mükemmel oldu ya.
Soru işaretine gidersen oralarda sandık falan olma ihtimali var abi.
Kale öyle böyle.
Haberin olsun.
Soru işareti.
Kale öyle böyle değil. Mükemmel oldu abi. Hani
Neymiş bu? Ben görmedim bunu hiç. Bu ne?
Ben de bilmiyorum.
Bu ne? Anam anam. Investigate.
This may be of use against the piglins if I can figure out a way to make it move.
lan çık çık. Lan kulenin üstüne çıkabiliyorsun yapılırken.
You keep working away at the piglins and protecting the villagers, and I'll keep working on this tower.
Evet. Okey. Ben piglinlere doğru koşturuyorum hocam.
Okey. Bu abi bunu yapacakmış.
Aha sandık.
Sandık mı? Hurray. Ne geldi? 95 lapisimiz oldu. Tertemiz.
That village attack could happen any moment now.
Güzel.
You have to go after the new piglin outposts.
Abi village'e saldırı gelebilir, bir şey olur diyor.
Ha, 3, aynen 3 tane şey var abi, koş koş. Abi koş.
Gidiyorum abi.
Abo.
Nereye?
Götüme taktım gidiyorum. Piglinlere kafa atmaya gidiyorum.
Hey, that
Abi.
Buraya mı diyor saldırı, başkasına mı diyor?
looks familiar.
Bir şey tanıdık geliyor dedi.
Aynen benim burada bir tane daha kule var.
Okey.
Aa, okey. Hoppa.
Bunlar niye gelemedi lan buraya? Aa. Bunlar niye gelemedi?
Abi bir tanesi benim yakınımda, ben onu parçalamaya gidiyorum. Sen Kuzeydiki'ne gitsene abi.
Yapamıyorum.
Aynen.
Orduya götürmen lazım. Biliyorsun değil mi?
Lan götürüyorum götürüyorum, manyak mıyım?
Orduyu çağırabiliyorsun ki. Götürmene gerek.
Bunun çıkayım, bu ne?
Nether spreaders. The pollution they create makes the air breathable for the piglins.
İki tane birden var kule burada.
Kuleleri yık. Taş adamlar direkt kule yıkma falan işini yapıyor. Haberin olsun. Daha çok damage'i var onların.
Lan. Siz benim piglinlerimi... Piglinlerin ağzına sıçıyorum. De kuleye az mı vuruyoruz ya? Sanki. Bir az vuruyor gibiyiz ya. Çocuklar.
Kanka kime vuruyorsun onu söyle.
Kuleye.
Kuleye vurmak istiyorsan diyorum ya, taş adam lazım.
Aa var.
Tamam da çoğunluğu taş adam olacak. Hani bir tane iki tane değil.
Doğu mu diyordum lan?
E, Doğu diyorsun abi. Q'ya basıyorsun. Taş adam doğuracaksın. Allah! Benimkileri buradan çektin. <laughs>
Siktir.
Onlar toplamıyormuş amına koyayım.
O bir tık sıkıntı.
E ben burayı nasıl temizleyeceğim şimdi? Eyvahlar olsun.
Sen de buradan bunları çek.
Sen orayı yapman lazım ama.
Aldık aldık ya. Dert değil.
Siz orayı aldınız.
Gelin lan. Oğlum benden niye çektin adamları?
<laughs>
Ya ben burada oturdum piglin katletiyorum kendi kendime.
Bu biraz sıkıntı olmuş ya. Kampanyada.
Ama anlamadığım nokta şu.
Abi niye herkes kendi adamını şey yapıyor ya? Almıyor da.
Hayır. <laughs> Biz hepimiz aynı adamları alıyoruz. O zaman abi toplu oynayacağız o yüzden. Bahadır nerede? Bahadır düşmüş oyundan.
Lan gerizekalılar. Yanlış şeye şey yapıyorsunuz.
Bahadır gene düşmüş bu arada bir ara.
Ya oraya vurma vurma. Al bunları ya. Okey. Piglin, Piglin. Altın. Aa lavmış lan o. Su. Allah'a can kaybediyordum. Burada bir tane piglin var. Onu öldürün lan bir şekilde. Ve inemiyorum aşağıya. Kim lan o arkamdaki?
Lama ordusuyla geldim paşam.
Allamalarını da.
Saldırı.
<laughs> Ya Allah aşkına. Lamalar neye saldıracak? Tükürecekler mi binaya?
Vallahi hiçbir şey saldırmıyorlar bu arada harbiden.
Lan oha kafama düştü bu. Durun ya. Abi ne zaman yıkılacak bunlar?
Abi işte canları düşüyor şu an. Kırılmak üzereler. Tamam. E'ye bas. Sal bakalım.
Okey bura yıkıldı mı?
Tamam burası tamam. Öncekine gidelim şimdi.
Destroying those nether spreaders will help clear the air.
Soldakine mi gitsek? Öndekine mi gitsek? Şu.
Sağdaki öndekine gideceğiz.
Ne oldu?
Allah.
Oğlum 3 taneydi. Birini yıktık. Ne oldu? Ağaç.
Ben geçince sen de mi geçiyorsun?
Sinematikteyim ben hala. Hı. Blaze Rod attı abi lavın içine.
The world is waking to the war. Where will this lead?
Dünya savaşa uyanır dedi.
Yani diyor ki yakında güç alacaksın yeni diyor.
Lan oraya sokma, oraya sokma. O kadar sıkıntılı bir şeymiş ya. Arkamda bir deliler ordusuyla gezmek. Joe sen burayı mı yarım bıraktın?
Aha.
Sudan geçebiliyor mu bu arkadaşlar?
Geçebiliyor geçebiliyor.
Sizin ben ağzınıza sıçarım oğlum. Lan! Götoş Piglin.
Niye kırmızı yanıyor lan buralar?
Hasar yiyen yer kırmızı yanıyor abi.
Kardeşim bu aşağıdakileri niye getirmedin?
Lamalar şeye dalmıyor. Binalara dalmıyor. Hayvanlar binalara dalamıyor. Sadece şeylere dalıyor. Aynen.
Nereye vuruyor lan o geri zekalı? Buraya çıkmış. Şuna bak hele.
Ulan duvarı yukarıdan kırıyor kanka.
Fenerin üstüne çıkmış. Üstten üstten. Aferin oğlum. Aferin oğullarım. Şuraya dalın.
Saldır.
Lan gelin geri zekalılar. Siz üçünüz niye orada kaldınız? Lan vur. Oo bak şu ibnelere bak. Bunlar niye burada? Tepede mi?
Ne?
Tepe mi tutuyorlar?
Tepeyi savunuyorlar herhalde kanka.
Şu aşağıdaki ne lan? Bileği çubuğu var elinde onun.
<laughs>
Şunun ızdırabını sikerim oğlum. Bileği çubuğuyla milek çubuğuyla gelme bana.
Very good. There is still one more outpost, however.
Hadi gidiyoruz. Bırakmadın değil mi kimseye? Neyse şey yaparız.
Bakayım. Yok bırakmadım abi.
Devam et. Devam et. Mantara dokunalım. Uçalım. Whee!
Abi şey var. Bir tane onun adı ne? Yavrucak var.
Ne nasıl yavrucak var?
Mavi. Parlıyor. Mavi. Bu ne?
Ne bileyim. Ha portal gibi yer mi? Ben de bilmiyorum onu. O kadar oynamadım.
Yok yok lan mavi bir tane yavrucak var ya.
Allah Allah.
Ulan kafam bir yere çarptı. Bataklık alanım bura.
Galiba. Bahadır. Bak malzemeler fullendi. Bunları harcamamız lazım.
Bahadır oyunda mı ki şu an?
Bak oyunda.
Hepsini ben fullledim. Taş hariç.
Kapı var kardeşim.
Bunu burada yap.
Kapı var.
Aga kapa mapa dinlemem bak hop. Anasını barasını. Görün lan.
Ay ay. Piglin aradan geçemiyor.
Hmm.
Oğlum bu Piglin altını köpek Piglin var burada.
Kanka kapıyı kırsınlar da biz gitmeyelim. Dur. Biz çıkarsak buradan bunlar kapıyı açıyor biliyor musun?
Kardeş.
Biz olduğumuz için açmıyorlar şu an.
Etrafta lava havuzu. Mekana bak.
Ya bana kılıç vereceğinize pickaxe vereydiniz.
Aa ben içerideyim. Ben içeri girdim erkenden.
Be new in those barracks. Except for a few piglins.
Sapık adam.
Duvardan atlanıyormuş kardeşim.
Yok asker topladım geldim bak iki tane.
İyi, en azından.
Biri orada ölüyor. Gel lan buraya.
Abi iki tane köpek getirmiş amına koyayım, asker diyor.
Ne köpeği lan? Ne köpeği oğlum? Ne köpeği?
Köpek oğlum.
Lan nereye gidiyorsun sen? Allah biraz korkma lan.
Aa potion atıyor ibne.
Lan! Askerin biri kaçtı.
Tamam.
Tavşan gitti.
Abi biz bu spawn'ı tutalım diğerleri onu yıkana kadar.
Tam bu spawn'ı tutarız.
Başka var mı? Yok.
Dert değil, başka yokmuş.
Tamam.
Çıkın lan.
Daha sonra dönüp bunu corruption'ları falan düzelteceğiz biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Ha, bu arada bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Oyun bayağı şey yapmış yani.
Bakın kapıdan içeri girme yöntemini söylüyorum size.
Şöyle zıplıyorsun abi. <laughs> Yandan tut.
Yok yok. Bak şuraya geldin ya. Buradan çıkılıyor. Bak. Bayrağın üstüne çıkabilirsen. Hop geçtim, gördün mü?
Aldım abi bunları. Köyü bir şey yapın. Köyü bir okçu kulesiyle donatın.
Ne köy?
Ortada köy var abi burada. Bak gel.
Nerede köy?
Ben olay.
Gel bu tarafta gel.
Ben koya gidiyorum. Ben koya hallederim.
Nerede Müco köy?
Oğlum burada işte.
Müco nerede lan?
Askerim şurada. Gidiyor gidiyor. Koya gidiyor.
Soldakine mi gidiyorsun Müco?
Yakında
Müco burayı
Ya solda bir şey yok.
gidiyor ya lan.
yıkmamışsın, ben onu şey yapıyorum hani. Algılayamadım.
Neye?
Burada bir tane yıkılmadı kaldı.
Allah Allah.
He.
Geri geldim.
Ben burada boşuna mı savaşıyorum Müco?
Geldim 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 geldim. Bahadır sen orayı hallet. Ben orayı yıkıldı şey bitti diye amına koyayım yazı geldi bana.
Ben Bahadır'ın köpeğiyle burada duruyorum.
Yağdır.
Orada bir tane de tavşan vardı ya. Orada olarak getirdim de kaçtı bile.
Ya tavşanla gelmiş savaşa ya.
Tavşan. Lamayı anlarım. Kurdu anlarım tamam mı?
D&D'de lama ordusu kurabiliyor muyuz? Kardeşim
Burayı çıkar. Allah Allah.
kurarsın sen ya.
Bence kurulur bu arada lamalardan ordu. Ama bir damage yapıyorsun yani anladın mı? Adamı tükürüğe boğaraktan öldürmek için çok uğraşman gerekiyor yani.
Süper bir yöntem olur.
Çok çok uğraşman gerekiyor.
Arkadaşlar denersiniz bakalım ne kadar. Kardeşim bu yıkılmış az mı kalmış? Bak şimdi yıkıldı.
Aa bitti.
Neyse. Duvar...
Ölenleri aldır. Şşt, bunları al buradan.
Apply the right pressure and even the tallest tower will fall.
Aa tamam.
Nereye şimdi? Aha durduk.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. 700'den fazla video var. 1000'den fazla. 5 milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.